Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Aselsan uzayı tarıyor, Avrupa uzay yarışında hızlanıyor, Axiom toptan uzaya çıkıyor. Haftanın önemli uzay haberleri. Aselsan, uzay nesnelerinin takibi için Yakut projesi üzerinde çalışmaya başladığını açıkladı. Türk savunma sanayi çalışmalarında önemli projelere imza atan Aselsan, hazırlayıp yayınladığı Aselsan derginin Haziran 2021 sayısında ülkemiz üzerinden geçen uzay araçlarının ve nesnelerinin takibini yapması planlanan Yakın Uzay Durumsal Farkındalık Sistemi Yakut üzerinde çalıştıklarını açıkladı. Ülkemiz üzerinden geçen ve sayıları her gün artan uzay nesnelerinin hareketlerini ve trafiğini analiz edecek, yörüngeleriyle rotalarının değişimini inceleyecek olan sistem sayesinde hava radarları ile hava sahasının takip edilebildiği gibi ülkemizin üzerindeki uzay trafiği takip edilebilecek. Uzay nesnelerinin tespiti ve rotalarının tayini için teleskoplardan, radarlardan ve yüksek teknoloji ürünü sensörlerle elde edilecek olan veriler, kurulacak olan bir uzay harekat komuta kontrol merkezinde işlenerek genel uzay trafiği oluşturulacak. Aselsan bu proje için sahip olduğu bilgi ve teknolojiyle gereken radarların, haberleşme sistemlerinin, kontrol merkezinin, yörünge analizi için kullanılacak yazılımların hazırlanmasından ve üretilmesinden sorumlu olacak. Projeyi Türkiye Uzay Ajansı ile birlikte yürütecek olan firma, gelecekte yapılması planlanan yerli uzay projelerinin tasarlanmasında ihtiyaç duyulacak olan uzay hava resminin sağlıklı ve güvenli bir şekilde hazırlanmasında katkı sağlayacak. Projeye ait detaylar elimize ulaştıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Axiom Space, uzay turistleri için SpaceX'ten 3 Crew Dragon seferi satın aldı. Ticari uzay uçuşları ve turizmi üzerine faaliyet gösteren Axiom Space, Uluslararası Uzay İstasyonu'na yapılacak 3 adet insanlı sefer için SpaceX ile anlaştı. SpaceX'in halihazırda istasyona astronotları taşımakta kullandığı Crew Dragon ile yapılacak seferlere, firmanın daha önceden aldığı AX-1 görevinin ardından AX-2, 3 ve 4 adı verildi. İlk AX-1 seferini 2022'de yapmayı planlayan firma, diğer 3 uçuşunda UUİ'nin personel ve trafik uygunluğuna göre 2022 ve 2023 yılı içerisinde olmasını planlıyor. Uzay istasyonuna şimdiye kadar 3 sefer içerisinde 10 astronot taşıyan SpaceX ve Crew Dragon'un uçuş programı, önümüzdeki yıllar için NASA ve ticari sefer anlaşmaları sayesinde tamamen doldu. NASA'dan koltuk başına 55 milyon dolar alan firma, Axiom ile koltuk başına ne kadar anlaştığını ise açıklamadı. Avrupa Uzay Ajansı uzay çalışmalarındaki planlarını genişletiyor.
Uzay çalışmalarında Çin'in saldırgan ilerleyişi nedeniyle tekrar alevlenen uzay yarışında geride kalmak istemeyen Avrupa ve Avrupa Uzay Ajansı, gelecek ile ilgili planlarını özetleyen bir animasyon yayınladı. Kurumun gelecek vizyonunda Ay ve Ay yörüngesinde araştırma ya da ticari çalışma yapacak olan kurum ya da özel firmalara hizmet sağlamak bulunuyor. Dünya Ay arasında yük ve insan nakliyesi, Ay üzerinde çalışacak olan insan ve robot araçlar için konumlandırma hizmeti gibi hizmetleri sağlayacak çalışmaları yapmayı planlıyorlar. Planları arasında ayrıca başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere Ay yüzeyinde insanlı çalışmalar yapacak olan ülke, kurum ve firmaların ihtiyaç duyacağı insanlı yerleşim, yaşam destek hizmetlerini sağlayacak yatırımları ve bunlar için gerekli araştırmaları yapmak kurumun gelecek planları arasında. Kızışan uzay yarışında şu anda geride kalan Avrupa, bu konuda harekete geçmek ve yarışta en azından daha da geride kalmamak için alınması gereken tedbirleri belirlemeye çalışıyor. Bu nedenle 2022 yılında ajansa üye ülkelerin gerekli kararları alması için toplanması planlanıyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış bir adet uçuş bulunmakta. 13 Haziran Launcher One Tubular Bells görevi. Kaliforniya'nın Mojave uzay üssünden Virgin Orbit'e ait bir Boeing 747 üzerinden havada yapılacak olan fırlatmada Amerikan Savunma Bakanlığı, Hollanda Hava Kuvvetleri ve Sat Revolution'a ait 6 adet küp uydu 500 km irtifadaki bir yörüngeye çıkartılacak. Bu sefer Virgin Orbit firmasının demo görevi sonrasında yaptığı ilk resmi ticari görev olacak. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.